Mayıs'ın son haftası, son günlerinden pazar günü son avımıza çıkıyoruz, yani bu ayki. Tek başıma çıkıyorum. Biraz hiç bilmediğim bir yoldan gideceğim. Hem yeni yol keşfetmek için hem de buradan inmem gerekiyor. Çünkü tam istediğim yere burası benim inmemi sağlıyor. İnşallah Allah kaza bela vermezse ineceğiz. Tabii yol falan yok. Direkt gözlerin arasından. Bakalım ne kadar yorucu bir gün olacak. Allah bize yardım etsin inşallah. Güzel bir avlu olmasını bekliyorum. Eğer çaya inebilirsem. Ses geliyor aşağıdan ama biraz işimiz zor. Kısmetimiz artık. Ne yapalım? Süleyman abinin bugün işi vardı. Başka da kimse yok zaten. Kendi başıma <laughs> gidiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Amin. Hadi.